Pele pele neleri pele pele.
Yavaş yavaş.
Adalardan peleri pele pele neleri pele pele. Hiç aklımdan çıkmayı o kızıl demeleri, o kızıl demeleri.
Aha. Tamam işte oğlum. Ho ho ho.
Ya arkadaşlar bu da psikolojimizi bozacak ya.
Yok, hanımların hepsi kalktı da o yüzden.
Tabii evet. Yarım saat, yarım saat.
Tamam. Siz toplanın o zaman, arabalara gidin, biz
Vallahi
Ha.
tamam, anahtarı alayım ben.
geliriz sonra.
Ha.
Ya Songül abla alıp gitsin
Cebimde.
Tamam.
onları. Songül abla alıp gitsin onları ya.
Ulan. Yok yok.
Yok yok. Beraber kalkarız da bir yarım saat daha
Bir yarım saat daha takılalım.
Ya bazıların işi ya.
zaten anca.
Niye uğraştırdınız beni de?
<laughs> Sen vur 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 da ben bir tane İki de.
Ya vursun.
Belimdeki tabancam orta değildir kusam, orta değil.
Ay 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 ay.
Belimdeki tabancam orta değildir kısa, orta değil. Ya seni alacağım, sözlerinde durursam sözlerim. Yar seni alacağım, sözlerinde durursam sözlerim.
Sağ ol hocam. İyi öyle.
Kadırganın başına yazı yazdım taşından yazı yazdım.
Selamünaleyküm.
Kadırganın başına yazı
Sen bir gelsen. Şunu
Bu işten ancak alırsın.
yazdım taşına.
Ben paylaşmıyorum artık resmi.
Giden gelen
Yok yok paylaşma yok.
Nazar ediyorlar sana.
olsun da neler
Nereye?
Hayri paylaşsın.
geldi başıma.
Hayri paylaşsın.
Giden gelen olsun da neler geldi başıma.
Çekeyim, ver telefonu.
Kadırganın yollarında hiç
Hadi.
Bir dakika içeri geçin.
durmuyor duması.
Birazcık daha oynayın, gidiyoruz hadi.
Kadırganın yollarında hiç durmuyor duması.
Hadi hadi.
Elleri yarı geldi da nerede bizim imansız, nerede bizim?
Tamam şey tut, yarım saat sonra kalkıyoruz. Yarım saat. Tamam bir daha şey yok. Yarım saat sonra.
Senin çocuğunun dersi var. Senin çocuğunun.
Tamam yarım saat sonra kalkıyoruz. Sıkıntı yok. Saat kaç? Buçuk mu?
Saat 8'de kalkıyoruz ha.
8'de kalkıyoruz. Tamam sıkıntı yok.
Yarım saat evdesiniz.
Hatta şaşıracaksınız aynı saatte kalktığımıza.
Yaylaların içinde var olsun benim
Allah
Hadi canım.
obam,
Allah.
Tabii.
Ne zaman ne zaman.
var olsun. <laughs> Yaylaların içinde var olsun benim obam, var olsun.
Suat abi de şeydeymiş.
Oo.
Yetişemedim ona da koba peşine koba.
Şuraya mı gidelim lan bu akşam?
Yetişemedim ona da koba peşine koba.
Gitmek lazım aslında.
Al eline musafı da oku
Ha şeye.
Ha oraya gidelim hacı.
ilimlerini.
Al eline musafı da oku ilimlerini. Kiminle yedim bulayım da karpuz dilimlerini. Karpuz.
Kazım. Tamam tamam.
Allah'ın seversen bugüne kadar ya.
İnce boylu yar kibar, yar
Acımızı şişiyle.
28 Aralık'a saklıyorum kendimi.
Osmanlı ben kibar, yar Osman.
Tamam.
İnce boylu yar kibar, yar Osmanlı ben kibar, yar Osman.
28 Aralık'ta programımız yok. Ne var olsun? Yılbaşı eğlencesi yapacağız hep beraber. Tamam.
Ne dinlerim?
Tamam ya. Ona göre ayarla.
Cennetten çıktım desen kene etmem itibarı.
Tamam.
Cennetten çıktım desen de kene etmem itibarı.
Bir ay Hep beraber. Aynen.
Trenin balıkları da ine iniyor ine. Sevdiğimin gözleri de benziyor benimkine. Sevdiğimin gözleri benziyor, benziyor benimkine de benziyor.
Ha, oradan bir caz.
Ama sen sonradan geldin.
Yok hayır.
Otur otur olur mu da, otur otur olur mu, otur. Gündüz bir hal ederim, gece yarsız olur mu, gece
Ne oldu? Name yakıyor şimdi bak.
Gündüz bir hal ederim, gece yarsız olur mu, gece.
Bana bakmıyor mu?
Gece. Gece yazı olmaz.
Ellere vur ellere de koy elleri bellere.
Koy elleri. Ho ho ho.
Beni nasıl düşürdün de okulun gazetelere. Al eline kalemi de yaz başına geleni.
Söyle.
Al eline kalemi de yaz başına geleni.
İnsan söyleyeceğim.
Acap nereye kurlar, acap nereye kurlar da sevdalıktan eleni sevdalık. Söyle hoca
Aç bakayım.
Hacı.
söyle de söyle kurban olayım, söyle kur.
Aç bakalım. Aç abi burada, aç burada burada. Efendim Suat abi.
Söyle Erta söyle, söyle kurban olayım.
İyi abi, sen nasılsın?
Seni yaratanına
Şeydeyiz, Beykoz'dayız. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Ho ho ho.
adına dolanayım.
Muhtar söyleyecek, dur.
Çıktım erik beline, güzelleri yerine.
Ben
Öldür ha kocanı, ben geçeyim yerine. Kara dağlar karlandı, kargalar havalandı.
Songül abla takıldı ben de.
Hani ben de şey yürek, şey yürek yaralandı şey yürek.
Yarım saat diyorlar. Yarım saat sonra gidiyoruz.
Hani ben de şey yürek, şey yürek
bilemedim bir saat.
Hayır.
yaralandı
Hayır,
Songül abla.
şey yürek.
altı.
Demokrasinin bütün imkanlarını kullanmak için güzel bir ortam. Ya ortam güzel ama.
Hocam diyor ki birer saat ücretsiz. Matematik, Türkçe eğitim sıkıntı yok yani.
Daldım derin göllere de su çıktı dizlerime.
Vallahi var. Burada
Ödevlerini getirsinler ben yaparım diyor, sıkıntı yok.
Daldım derin göllere de su çıktı dizlerime.
sen gelirken ödevlerini de alıp geliyorsun.
Gördüm seni rüyamda, ne mutlu gözlerime, ne mutlu. Gördüm seni rüyamda, ne mutlu gözlerime, ne mutlu.
Buyurun buyurun.
Saçını taramamış da tarağı bulamamışlar. Kocası çirkin imiş,
Bunu diyor iyi ki yıkılmış diyor. Boş ver, kafada soru işareti vardı diyor. O soru işareti gitti diyor kafamdan
keyfine yaramamış.
Bu ortam bozuluyor.
şimdi.
Bir sen söyle bir de ben alalım ahumuzu.
Kabul edin.
Bir sen söyle bir de ben alalım ahumuzu.
Diktatörlük değil, demokrasi yani.
Bizi çekemeyenler bak çeksin
Söyle İlker.
Araba lazım. Demokrasi yani araba lazım.
günahımızı, çeksin günahımızı.
Burada demokrasi sürmez. Biz diktatörlük.
Ümraniye diyormuş, o dönüyormuş lan.
Oh ya.
Cin. Ene öyle doğru olmaz. Küçücük bir çağdan geleceğim.
Sen dedin ya şuraya dedim.
Resimlerini gördüm ben Facebook'ta.
Ha bu kaydenin güzelliğine bak.
Arkadaşlarla beraber.
Erken aradım diyor.
Bu benim türküm bu bak.
Şenol söyleyecek.
Ben söylerim.
Usta. Hop hop.
Şivede söylüyordun ama.
O zaman kafam iyiydi.
Küçük bir çocuğuna yunacağım, yunacağım çimeni. Küçük bir çocuğuna
Yöneceğim, yöneceğim çimeni, yaban arısı gibi yiyeceğim memeni.
Aferin Şenol Efendi, aferin.
Yaban arısı gibi yiyeceğim memeni.
Aynen.
Hop hop.
Al elimi hangi vallahi.
Vallahi.
Haydi gidelim haydi, haydi gel, haydi gelmiyor musun?
Haydi haydi haydi
Haydi gidelim haydi, haydi gel, haydi
haydi haydi
Aramızda kaçak türkü söyleyen var.
gelmiyor musun?
Sus.
İncelendi bellerim,
İncelendi bellerin, yemek yemiyor musun?
Yemek. Sen söyle, ben davullarım.
İncelendi bellerin, yemek yemiyor musun? Yemek
Tarlalar verdi.
verdi saçak, alçak mı?
Ha.
Alçak boylusun alçak.
Vay.
Tarlalar verdi saçak, alçak mı? Alçak boylusun alçak. Hayvanlar sana küçük, sen doldurursun kucak.
İşte.
Kucak sen doldur bir
Sen
Hemen un kapanına, yarın un kapanına.
daha.
diyorlar sana küçük, sen doldurursun kucak. Sen. Ne oldu? Cart oldu. Ne oldu?
Yo, cart olmadı.
Yatma yeşil çimene uyuru.
Uyur, uyur uyanamazsın. Yatma yeşil çimene. Uyur, uyur uyanamazsın. Verme beni ellere, gönül dayanamazsın. Gönül. Verme beni ellere, gönül dayanamazsın.
Vurgu yapacaksın.
Tarlalar verdi saçak, alçak boylusun alçak.
Rahat rahat rahat. Devam et alam abi, devam et.
Diyorlar sana küçük, sen doldurursun kucak.
Koynunda memeleri dibi ya dibi ya.
Dibi ya, dibi ya, dibi, koynunda memelerin dibi ya, dibi ya, dibi. Olmadın ah güzelim, konuştuğumuz gibi konuştum.
Olmadı ne?
Olmadın ah güzelim, konuştuğumuz gibi konuştuğumuz.
Palale koksun, palale.
Vallahi. Ulan Mivriz.
Sigara içmiyorsun nedir ah, nedir ah o tabaka. Sigara içmiyorsun nedir ah, nedir ah o tabaka. Yarım yoldan geçti mi gözüne baka baka gözüne bak.
Gözüne baka baka gözüm.
Yarım yoldan geçti mi gözüne baka baka, gözüne baka baka. Para belli tabancam
Tabanca orta değildir kısa.
orta değildir.
Aslan
Para belli tabancam orta değildir kısa, orta değil.
Ha işte tabancayı atma, tabancayı atma.
Yar seni alacağım sözlerinde durursa, sözlerinde durur.
Giderken bulur.
Yar seni alacağım sözlerinde
Değdirme.
Bağırmıyorum ben değil mi? Gelip geçtiğin yoldan olsam kaldırımda şeyin yapı sen onu.
Alo diyor. Bağırıyor buradaki adam, baksana bir.
Bağırsın.
Bağırıyor.
Nasıl alıyorsun dükkanlar hep dolu.
Ha.
Şimdi sana.
Benim adım Yüzbaşı. Nasıl değil?
Alo.
Boyları uzun uzun.
He.
Mehmet. Alo. Ne yapıyorsun?
Boyları uzun uzun olursa olursa da yüzbaşı.
İlker ben İlker.
Boyları uzun uzun olursa olursa da yüzbaşı.
Öpüyorum seni.
Yarım geçti yoldan olsam kaldırım taşı.
Görüşürüz. Dinle dinle hadi.
Olsam
Evde evde, Şenol'un evinde.
yarım geçti yoldan olsam kaldırım taşı.
Şenol'un evde.
Olsam kaldırım.
Caniko.
Beykoz'da.
Caniko yiyeyim seni.
Hacı var, Şenol var, Erdal var, Faruk, Hayri. Hanımlar hep beraber.
Oturalım yan yana, çek siga, çek siga, çek kameracılar da çek kameracılar.
Kalabalık kalabalık. Öpüyorum seni, görüşürüz hadi.
Yüreğime der koydu derin derin
Aferin Faruk.
Sağ olasın, görüşürüz.
acılar. Sen koydun yüreğime derin derin acılar.
Tamam.
Sigara içmiyorsun da nedir havada baka. Yarım yoldan geçti mi gözüme baka baka.
Aferin Faruk.
Daha 20 dakikamız var hacı. Birazdan da açayım da gidelim.
Kaldırın kardeşleri doldu
Saat var mı? 20 dakikamız var daha.
Saatini durdur.
şerefe olsun da doldu şerefe olsun.
Durdur saatini.
Vallahi saat
Bu benim
15 dakika var.
15 dakika var.
çektiklerim arede
Durdur saat ha.
15 dakika var hacı.
hakkım olsun da arede hakkım olsun.
Ben zamanı durdurdum abi.
Bu benim çektiklerim arede hakkım olsun.
Sıkıntı yok. Bak.
Dolaba koydum dedi, dolandı
20 dakika var.
<laughs>
Sen saatini
yedi.
Bak 20 dakika var.
yanlış abi.
Dolaba koydum dedi,
Bak nasıl dayandım.
Yok bir çeyrek var.
dolandı yedi dedi.
Hayır yanlış. 20 dakika var.
Yarımın kıymetini kimseler bilemedi. Kadırga yok diyorlar, nereye gidiyorlar? Benim ufak gülümü de ellere veriyorlar.
Yaşa İlker'im yaşa. Ulan hızlı içirdim ben ertesi gün beni sarhoş sanki taksi.
Dere akar dere, iki u, iki u, iki ucu bir yere.
Biz beşinci içiyoruz. İpnelik yapma şimdi.
Sevdam beni
Vallahi
Belki buradan
de
beşinci içiyoruz.
Taksim olur, şey olur buradan oğlum.
kötür da senin gittiğin yere.
Her şey olur be.
Bakıp bakıp gülüyor gözlerimin içine. Bakıp bakıp gülüyor gözlerimin içine. Da ne belalı düşürdün de şalvarın
Sus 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 sus.
Hadi hadi tamam.
biçimine.
Hadi arındık kurban.
Hadi hadi hadi.
Öyle mi?
Hadi hadi Allah seni.
Vallahi arındık ha. Astronom meyvan dedi stop.
Tamam.
Kadırganın başına yazıya yazıya
Solo, solo.
Aynı aynı.
yazı yazdım taşına da yazı yazdım
Çabuk almıyor. Haydi.
Fark etmez abi.
taşına. Giden gelen okusun neler geldi başıma.
Nasıl?
Giden gelen okusun neler geldi başıma.
Bunu bırakıp zeytin kapıdan gidiyor.
Dolaba koydum eti dolandı yedi gedi de yarımı kıymetini de kimseler bilmedi.
Vur. Acım vur ha.
Ey Rus'un gemileri de birileri bir yeri de bir. Rus'un gemileri de birileri bir yeri. Bugün ben dikte çattım da o Maria cinleri de o Maria de.
Aslan Faruk.
Kimdi o? Gitti o.
Kaldırın kadehleri doldur şerefe olsun da doldur şerefe.
Senin mi o?
Kaldırın kadehleri de doldur şerefe olsun. En kötü günlerimizde yine ha böyle olsun da gene ha böyle
Amin, amin.
Bu limonu bırakıyor.
olsun. O kötü günlerimiz
Ya benimkine ne diyeceğim ben?
gene ha böyle olsun. Evleri dört köşeli, içi mermer döşeli.
Dök dök.
Evleri dört köşeli, içi mermer döşeli. Dağlar gibi eridim de ben bu başka düşeli de ben bu
Hocam şu.
Saat kaç saat? Alalım mı rakı da alalım.
Yok yok.
Yok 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 yok.
Tamam tamam. Vallahi tamam.
Alo yok mu ya? Alo yok mu ya? Yok mu?
Yok yok. Biz 5. içiyorum ben ya.
Ha.
Hala. Tamam lan tamam.
Benim o.
Tamam. Tamam tamam.
Ah ulan ah.
Az daha dursana ama.
Ah.
Ah ulan aile gel, aile türkü söyleyecek.
Tamam.
Şenol.
Tamam tamam benim
Ya vuramıyorsun sen. Vallahi nasıl vurdu ya arka.
Vur oğlum vur. Ben bir şey olmaz.
Nasıl vurdu? Dur dur Şenol abi. Baksana.
Vur vur.
Vur oğlum vur.
Vurma.
Duydum bembeyaz olmuş yabar mı saçların.
Abi.
Böyle ses yok ya.
Yok abi yok da değerlendiremiyor kendini.
Vallahi yok. Yani.
Satamıyor kendisini.
Kasetini çıkaracağım merak etme.
Baksana.
Duydum bembeyaz olmuş yabar mı saçların.
Yok bak bakayım abi. Ha, seninkine bak benimkine bak.
Avutuyorum seni benle yaşadıkların, benle yaşadıkların.
Beni avutmuyor abi. Ben 40 yaşındayım, sen 35 yaşındasın, 30 yaşındasın.
Hayır bir sıfır
Vurun beni dalgalar, vurun
Ha burada. Burada.
Makineden mi?
Olay yok şey ya, senin telefonu.
kayalıklara, uçurun bizi kuşlarda, atın o tonyalara.
Ulan silme da gidiyor. Evet, kim çekiyor da bakayım. Vay ki. Hadi
Vurun beni dalgalar, vurun kayalıklara,
Çek bizi bakayım.
Foto mu?
uçurun emi camida, atın kazmaz odaya.
Foto foto.
Bir saniye. Bir daha.
Poz versene lan. Armut.
Bir dakika dur.
Ezra böcek sevama.
Ha buraya da.
Coştur Faruk, coştur. Coştur, coştur. Zaten 20 dakika kaldı.
Erdal'ın kaydesini söylesen. Söyle buraya. Çekeceğim Erdal'cığım. Erdal. Erdal. Hiç kimse söylemiyor ha ulan. Al senin kayden ulan. 5 dakika 5 dakika. Fazla çekemiyorum.
Sonra sonra.
6 dakika. 10 dakika. 10 dakika kaldı lan böyle.
Of
Yeğen benim arkadaşım ya. Gel lan buraya. Gel buraya küçük ver bana.
Ah, o karıştı herhalde.
derenin kenarına da elim ile göledim.
He? Ne oldu? Ha?
Biraz daha oturun gidiyoruz. 10 dakika sonra.
Hadi gidelim.
Gidince banyo yapacaksınız zaten.
Oo.
Derenin kenarına elim ile göledim.
Sahilin de uzatacağız.
Ne bileyim çıktı
Derenin
He,
olan
kenarına da elim ile
oradan
Kapalı sonra da teneffüs geri gelin sonra.
göledim. Elim ile anlamaz da mendilimle geledim. İşmar ettim anlamaz da mendilimde
Hayri'yi de almam lazım.
Beni boş ver.
geledim. Olayım o gözlere de sen de benimkilere.
İlker'cim öylece alayım seni. Erdal hocam.
Götür bizi Erdal'da yıllardan 70'lere
Songül Hanım buraya bakar mısın?
Ulan kaç yaşındayım da yıllardan 70'lerim.
mi?
Erdal abim çekiyorum.
Tamam.
Daha da bu pozu veremem tamam.
Yeter bu kadar. Sahneye geç bana çekin.
Ey terede tuttum balık, o kalıktır o kalık. Terede tuttum balıkta, o kalıktır o kalık. Gene o debelerde de edecek sevdalık.
Bakın alo alo.
Gene o debelerde de
Görüşürüz Faruk Efendi.
Havaya bak havaya.
edecek sevdalık. Sivrinin güneşinde aşıkların eşiği. Yandım tutuşuyorum da sevdanın
Gel gel oğlum gel lan iyidir ya.
Meltem çek buraya bir tane alalım.
ateşi.
Doyunca turuk limonu.
Şu
Haçın doyunca turuk limonu da.
İyi geliyor ya.
Of Of da benim çeşme benim, ardıma düşme benim. Da benim çeşme benim,
ardıma düşme benim.
Her şeye kulak asma da sen benimsin ben senin.
Her şeye kulak asma da sen benimsin ben senin. Sen benimsin ben senin.
Karşı geceli yarım da sarı beceli yarım. Karşı geceli yarım da sarı beceli yarım. Büyümüş benim yarım da benden geçeli yarım benden geçeli.
Büyümüş benim yarım.
Nereden çekiyorsunuz?
Ey ettim kuyunumu da sabahın çişisine.
Korgot.
Hey ettim koyunumu sabahın çişesine. İki türkü söylesem de gelmişsin sesime.
Korgot korgot.
Heydi.
Bir tane şundan alsın.
İki türkü söylesem de gülmüşsün sesime.
İki türkü söylesem de gelmişsin sesime, gelmişsin sen.
Ho ho.
Efo.
Efor.
Son biraz
Haydi gidelim haydi da Samsun oldu Giresun.
Karga. Allah selamet.
Haydi gidelim haydi Samsun oldu Giresun. Herkesin dostu olsa da olurdum Menderes. Olurdum ben de. Herkesin dostu olsa da olurdum Menderes'in olurdum. Kadırga yok diyorlar da nereye gidiyorlar? Benim ufak gülümü de ellere veriyorlar, ellere.
Ama var ya, kimse sevmiyor onu ama vallahi
Güzel söylüyor.
Çocuk dershaneye gidiyor mu?
Vallahi.
Koleje mi okuyacak? Hangi kolej?
Altınay Koleji.
Ne?
Altınay Koleji.
Altınay mı?
Sultanbeyli'de.
Bir de sivri çal Faruk ya.
Oralarda tek koleji yok mu?
Of
Ne koleji?
Tek.
Of, ormanın dibindeki bakalana alana, bu dünya haram olsun, benden sonra kalana da benden sonra kal.
Vega. Vega ne?
Vefa okulları. Ama Atatürkçü bir okul.
Feci yani.
Kırındardaki mısır vuralım onu kota da vuralım onu.
Sultanbeyli'de bizim Atatürk bayrağı asılı. Vallahi. Cumhuriyet bayrağında. Sende resim vardı.
Ne var mı?
Kocaman hem de asmış.
Fiyatları nasıl?
İşte hiç diyorum ki aslında bir gidip görüşmek lazım onlarla.
Git bu seneden görüş de.
Kırındardaki mısır vuralım onu kota da
İşte onu diyorum hacı, bir gidelim bir uğrayalım bakalım.
Tabii tabii.
vuralım onu. Sağ olsun babacığım buldu bana bir sevda. Sağ olsun babacığım buldu bana bir sevda. Haydi gidelim haydi Samsun olurdu Giresun. Herkesi dostu olsa da olurdu mederesin, olurdu mederesin.
Faruk, Faruk. Sumbaranı kapıyken ya susun. Burada kimse yanlış yapamaz.
Bütün yanlışlar benimdir hele.
<laughs> Kimse yanlış yapamaz dedi.
Evet.
Ondan sonra bütün yanlışlar benim.
Evet arkadaşlar. Bu akşamlık bu kadar.
Kasaptaki
Başka bir şey